Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere paylaşımlar yaparak bedava karakter kuponu kazanabileceğimiz yeni etkinlikten bahsetmek istiyorum. Koleksiyonu paylaşarak ödüller kazan diye bir etkinlik var. P U B G Mobile'in resmi sosyal medya hesabında da paylaşım yapıldı bu konu hakkında. Paylaşım bu şekilde. Birinci gün paylaşımından beş adet genel karakter kuponu kazanıyoruz. Ayrıyetten buradan dördüncü gün paylaşım yaparak da beş karakter kuponu daha kazanıyoruz. Bu karakter kuponu genel karakter kuponu, bütün karakterlerde kullanabiliyoruz. Bedava karakter kuponu kazanabileceğimiz bir diğer etkinlik zorlu görevler. Giriş yaparak ve hayatta kalarak buradan görevleri tamamlayarak bedava karakter kuponu kazanabiliyoruz. U C satın alarak, ilerleme sağlayarak buradan da karakter kuponu kazanmak mümkün. Bu etkinlik hakkında paylaşım yapmıştım. Videoyu kartlar kısmına ekleyeceğim. Şimdi biz yeni etkinliğimize geçelim. Ben bu videoyu on dokuz Aralık on dokuz otuz sekizde çekiyorum. Paylaşım tarihi ve saati farklı olabilir. Anlayışınız için teşekkür ederim. Şu an ilk paylaşımımızda genel karakter kuponu beş adet kazanıyoruz. İkinci günde Yıldız Denizi Amiral kuponu otuz U C kazanıyoruz. Üçüncü günde Soytarı kuponu otuz U C kazanıyoruz. Yani otuz U C'lik indirim kartı. Ee, ondan sonra dördüncü gün genel karakter kuponu beş adet. Beşinci gün e, Yıldız Denizi Amirali kuponu otuz U C. Ondan sonra bakın burada otuz U C'lik e, klasik sandık kuponu indirim kartı bulunuyor. En sonunda da premium sandık kuponu kazanıyoruz. Toplamda yedi gün boyunca paylaşım yapmamız gerekiyor. Üzerine tıklıyorum paylaşılmadığının. Bakın burada işte e, bilgiler var. Burada da genel karakter kuponumuz yer alıyor. Havai fişek nedir? Nasıl kullanılır? Yeni yıl gösterilerinin havai fişek standı nerede? Paylaşım yaptım. Videoyu kartlar kısmına ekleyeceğim. Şimdi paylaş diyorum. Oyun bizi öylesine bir yere yönlendiriyor. Çarpıya basıp çıkıyoruz. Ve paylaşıldı diyor. Paylaşım yapmadım halbuki. Ondan sonra buradan üzerine tıklıyorum ve genel karakter kuponum mesajlar kısmına geçiyormuş. Buraya tıklıyoruz ödül toplayabilmemiz için. E, posta kutumuza gönderiliyor. Posta kutumuzdan ödülümüzü almayı unutmayalım. Yoksa silinir yirmi dokuz gün sonra. Bakalım benim kaç karakter kuponum varmış. dokuz yüz yetmiş dört karakter kuponum bulunuyor. Peki kaç karakterim var bakalım. Late, Sofia, Riley, Emilia, Andy, Carlo ve Victor Reis var. Açmadığım Lorenzo, Ena ve Sera var. Şu an kullandığım karakter Late karakteri. Seviye kasıyorum. Seviyeden de karakter kuponu kazanmak mümkün. Toplayabildiğiniz kadar bedava karakter kuponlarını toplayın. İlerleyen zamanda tekrardan karakterler gelecek. Tekrardan karakterler özel karakter kupon etkinlikleri de gelecektir. Birikimler sağlayarak bedava karakter alabilirsiniz. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.